İnsan faaliyetleri, özellikle fosil yakıtların kullanımı, sanayileşme ve ormansızlaşma gibi etkenler atmosferdeki karbondioksit seviyelerini arttırır. Bu artış sera etkisi yoluyla atmosferin ısınmasına ve iklim değişikliğine neden olur. Bu nedenle atmosferdeki karbondioksit seviyesini izlemek ve azaltmak küresel ısınma ile mücadelede önemli bir hedeftir. Aşağıdakilerden hangisi atmosferdeki karbondioksit seviyesini azaltmak için alınabilecek tedbirlerden biri değildir? Yeşil alanların arttırılması ve ağaçlandırma projelerinin desteklenmesi. Bu işlem yapılırsa havadaki karbondioksit miktarı azaltılabilir. A seçeneği doğrudur. Güneş enerjisi ile elektrik üretiminin teşvik edilmesi, yani yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması yine havada bulunan karbondioksit miktarını azaltır. B seçeneği de doğrudur. Endüstriyel tesislerde enerji verimliliğinin arttırılması, bu da alınabilecek önlemlerden biridir. Hava kirliliğini arttıran sanayi tesislerinin sayısının arttırılması, bu alınabilecek önlemlerden biri değil, arttırılması yerine azaltılması deseydi doğru bir cevap olurdu. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının yaygınlaştırılması, bu da alınabilecek önlemlerden biridir. Yanlış olan seçenek D seçeneğidir. Karbondioksit ve azot dioksit gibi ametal oksitleri asit yağmurlarına neden olur. Asit yağmurları çevreye olumsuz etki yaratmaktadır. Buna göre asit yağmurları için yukarıda verilenlerden hangileri bu olumsuz etkilere örnek verilebilir? Tarihi eserlerin aşınması, toprağın pH dengesinin bozulması, insanlarda akciğer ve cilt hastalıklarına sebep olması, üçü de örnek verilebilir. Doğru cevap E seçeneğidir. Ozon tabakasının incelmesi aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesine neden olmaz? Sıcaklığın düşmesi veya ısı dengesinin düzen, düzenlenmesi. Yanlış bir ifadedir. Ozon tabakası inceldiği zaman güneşten gelen zararlı ışınlar yeryüzüne daha fazla ulaşacaktır ve bu zamanla biz canlılar üzerinde olumsuz etkiler göstermeye başlayacaktır. Cilt kanseri ve göz hastalıkları gibi sağlık sorunlarının artması örnek verilebilir bu sorunlara. B seçeneği doğrudur. Sera etkisinin meydana gelmesi, bu da doğrudur. Buna da sebep olacaktır ve küresel ısınmaya sebep olacaktır. İklim değişikliği zaten küresel ısınmanın sonuçlarından biri de iklim değişikliğidir. Güneş koruyucu krem kullanımının artmasına sebep olacaktır. Bu da doğrudur. Çünkü güneşten gelen o zararlı ışınlardan korunmanın bir yöntemi de güneş koruyucu kremlerdir. Burada yanlış olan seçenek A seçeneğidir. Sıcaklığın düşmesine değil, sıcaklığın artmasına sebep olur.
Sera etkisi atmosferdeki bazı gazların güneşten gelen ışınları emerek atmosferde daha uzun tutması sonucu dünya yüzeyinin ısınmasına neden olan bir süreçtir. Buna göre sera etkisiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Küresel ısınmaya sebep olur, doğrudur. Güneş ışınlarının yeryüzünde atmosferde daha fazla tutulması zaten küresel ısınmaya neden olur. İklimlerde değişimlere neden olur. Küresel ısınmanın bir sonucunda iklim değişikliğidir. Karbondioksit sera etkisine sebep olan gazlardan biridir. Bu da doğru bir ifadedir. Doğru cevap E seçeneğidir. Yukarıdaki gazlardan hangileri küresel ısınmaya neden olur? Karbondioksit, azot oksitler, su buharı ve kloroflorokarbonlar sera etkisi gösterirler ve dolayısıyla küresel ısınmaya da neden olurlar. Doğru cevap E seçeneğidir. Günlük hayatta kullandığımız birçok madde çevreye bilinçsizce atıldığında su ve toprak kirliliğine neden olmaktadır. Buna göre verilen maddelerden kaç tanesi su ve toprak kirliliğine neden olur? Deterjan, organik sıvılar yani kimyasal sıvılar, evsel atıklar, endüstriyel atıklar, hayvansal atıklar. Bunların hepsi su ve toprak kirliliğine sebep olmaktadır. Doğru cevap E seçeneğidir. Sera gazlarının doğadaki etkileriyle ilgili yargılar bulunmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Buzulların erimesi, asit yağmuru ve iklim değişikliği sera gazlarının sonucunda oluşur. Sera gazlarının sebep olduğu değişikliklerdir. Doğru cevap E seçeneğidir. Dünya atmosferi tıpkı bir sera gibi davranır. Atmosferdeki bazı gazlar güneşten aldığı ısının bir miktarını tutar, tutulan enerji sıcaklığı arttırır ve on dört derecede sabit kalmasını sağlar. Buna göre atmosferde bulunan aşağıdaki gazlardan hangisi sera etkisi göstermez? Karbondioksit, su buharı, metan gazı ve kloroflorokarbonlar sera etkisi gösterir. Ancak havada bulunan oksijen gazı sera etkisi göstermez. Bu nedenle doğru cevap D seçeneğidir.